Herkese merhaba arkadaşlar. Anlık olarak EMEZZ kanalındasınız ve burada bir kimlik gösteren biri var. Sen kimsin ya? Bakayım.
Oh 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 ben Şirin Baba.
Orti Orti bizi bizi bir yerlere getirdiler.
Kim olacak anasını satayım? Ebu Emir işte. Heh.
Böyle enteresan şeyler var etrafta. Bir fikrin var mı?
Evet, e, bir sirk e, gibi. Sirkin sanki kulisi falan gibi bir yer burası, anlamadım gitti.
Orti burada satranç tahtası var Orti.
Oynayalım şahmat. O onlar nasıl oluyor lan?
Oğlum şey yapı git. Oğlum bu burada kaldı. Vur bakayım.
Aa, aa, biraz içeride.
Orti bunu çıkarmamız lazım. Heh.
Ya bırak, ben buradan çıkartıyorum. Buradan çıkartalım ya da.
<laughs> Orti.
Aha. Çıkıyor mu? Çıkıyor gibi.
Orti yok mudur bir ipucu? Ne yapacağız burada amına koyayım?
Hop.
Bu ne? Yıldız. Bu ne? Bu neymiş? Tamam. Bu satranç gibi kare bir şey bu. Aa, Orti onun üstünde nasıl nasıl bir işaret var? Orti.
Nasıl bir işareti var?
Az önce
Kareli, kareli yıldız.
yıldız mı? Yıldızı getir abi.
Yıldız.
Yıldızı getir.
Ha, yıldız mı lazım? Nasıl getireceğiz?
Orti Orti
Evet.
oyunu <laughs> bak.
Evet. Nasıl getireceğiz abi?
Orti bunu kim soktu buraya?
Kim soktu abi bunu buraya?
Orti çıkmıştı bu az önce.
Evet. Şimdi çıkmıyor.
Orti onu çıkar.
Evet arkadaşlar, ay- abone olup like atıp yorumlarda fikir belirtirseniz size güle güle diyoruz ve biz.
<laughs> Arkadaşlar oyun buraya kadar.
Evet.
Çok farklı şeyler. Bence benim koyduğum yıldız da bu yıldız. Evet Orti onu buraya getir, o buraya.
Niye bunların muhakemesini önceden yapmıyorsun kardeşim? Burada zaten beynimizin yüzde doksanını
Orti oradaki zorlu orada zorluk çekince unuttum ben. Her şey karıştı birbirine. Orada çok
beynimizin yüzde doksanını bunu çıkarmaya verdik zaten. Anlamadım ki şimdi videoyu biz nasıl idame ettireceğiz?
<laughs>
Nasıl ben şimdi konuşacağım?
Orti kapı açıldı Orti.
Oo, merhaba. Merhaba, ben de çok istiyordum ya küçükken böyle.
Orti kapıyı arkamızdan kapattılar.
Aslan. Merhaba abi.
Merhaba Palyanço Bey.
Merhaba merhaba.
Orti şurada fener var. Ben feneri alayım da sonra götü sağlam alayım ben ha.
Oy oy oy, çok tatlı yer burası. Ben kaydıraktan falan kaymak istiyorum. Ne oluyor lan?
Orti senin fenerin yok değil mi? Orti şey nerede? Orti
Artı ananı bacını, fenerim yok benim.
Orti geliyor geliyor. Orti geliyor.
Ananı ne geliyor? Oğlum roller coaster'a binelim.
Orti Orti sen öldün.
Aa! Oğlum benim ışığım yok ki.
Orti geliyor. Orti bu nasıl bir oyun ya?
Ama bunun olayı ne abi şimdi? Biz her yerde korkuyoruz korkuyoruz da biraz bize yardım et.
<laughs>
Her bölümde ayrı bir korku var.
Orti ne yapacağım ben şimdi?
Ee, roller coaster'a mı bineceksin? Bir şey mi toplayacaksın?
Orti kırk iki diyor.
Işıkları mı yakacaksın?
kırk iki diyor roller coaster'ın üstünde. kırk altı diyor.
kırk iki ile kırk altı sana ne yapar? seksen sekiz.
elli bir diyor şimdi de. yüz mü olacak o, anlamadım ki.
elli daha matematiğim yetmedi. Evet.
Orti ben sadece olduğum yerde bu arada arkamı dönüyorum, önümü dönüyorum.
Evet farkındayım zaten. Seni izliyorum da artık bir şeyler yapma zamanı geldi zaten.
<laughs> Orti ben roller co- ben şunun yüz olmasını bekleyeceğim. yetmiş oldu.
Ne alaka yüz olunca?
Ne bileyim Orti, içime yüz olunca sanki buradan beni ışınlayacaklarmış gibi bir his doğdu.
Allah Allah. E bu saniye saniye gidiyor zaten. Oh!
Orti önüm. Orti ödüm bokuma girdi. Ödüm bokuma girdi.
Aa, seksen dokuz. Oğlum gidiyor gidiyor doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan beş. Ziller çalıyor. doksan, doksan sekiz, dokuz, bir.
Ay korna. Ah! Ah! Orti ben bir...
Ulan ne güzel replay yaptın öyle.
<laughs>
<chuckles> Güzel kurgu ya. Baba izlemiş önceden.
Arkadaşlar kesinlikle bilmiyorum Orti.
Baba izlemiş. Ben de diyorum ki baba niye bekliyor ya? Hiçbir şey anlamadım ben.
<laughs>
Baba diyor oradan. Kanka diyor yüzü beklemeliyiz kanka diyor.
İçime içime doğdu.
İçime
Sanki bir vahiy inmiş gibi oldu.
<chuckles> Allah Allah ya. Kral ya. Evet. Benim ışığım yok hala yok.
Orti. Oo burada bir sürü içecek var.
Benim hala ışığım yok.
Oo Orti burada maden var.
Aa, fener, fener bir sürü var burada.
Maden maden maden. Orti.
Ortaya demek ki zor bir şeye başlayacağız. Yoksa bu kadar şey vermezler bize.
Orti burada maden var Orti. Orti maden var maden var diğer odada. Git oradaki madeni al.
O, oğlum bir sürü fener vardı işte aldım.
Yok yok diğer oda diğer oda. Meyve suyu meyve suyu.
E, tamam badem suyu da vardı. Onları da aldım ben.
Orti iki fener çok ya, ben birini attım. Orti ben gidiyorum. Burada değişik atraksiyonlar var.
Yani şimdi bize burada neler yapacaklar kim bilir var ya, o kadar malzeme verdiklerine göre çok sevecekler bizi.
Orti nereden gideceğiz la?
Orti sen burayı da izlemişsindir.
Yok Orti <laughs> nereden gideceğiz Orti?
Söylersin bize. Orti bu karanlığa doğru gireceğiz herhalde.
Ama sen gelmiyorsun.
Evet. Karanlık, karanlıkta bir şey yok.
Yok oralara gittim ben, boş oralar.
Sen nereye gittin ki ha?
Oradan döndüm ben. Nereden gelmiştik? Buradan mı geldik biz?
Hiçbir fikrim yok.
Orti buranın solu da boşa, boş yere çıkıyor.
Sağ uzun bir koridor.
Orti Orti bir şey geçti oradan.
Ananı bacını. Oo!
Orti oradan bir şey geçti. <laughs> Oo.
Oo!
Kahpeler ya. Nasıl korkutuyorlar bizi.
Sen git önden ortaya.
Oğlum solda bir şey vardı. Ben sağa gidiyorum.
<laughs>
Sağ boş işte. Solda o yüzden bir şey varmış. <laughs> Gitsene. Gitsene.
Orti gidiyorum.
Gitsene.
Orti.
Ananı bacını.
Sağda bir, solda bir oda var. Orti burada birazcık daha meyve suyu veriyor bize.
Çok iyi.
Bu kadar meyve suyu fazla. Orti sağ mı sol mu?
Bir fikrim yok.
Orti ben buradan giderim.
Ben de gideyim.
Orti sağ mı sol mu?
Bilmem.
Sola girdim. Orti Orti kayboluyorum ben galiba.
Çok iyi yap. Git git bir şey olmaz.
Orti burada bir kapı var.
Aa, o kapıyı açınca kurtulacağız.
Orti.
Kurtuluyor muymuşuz? Yo. Bomboş oda burası.
Orti baş çıktı.
Ama tam da kaçmalık kapıydı ya. Ulan.
Evet ya, ben çıkış sandım. Orti burada bir meyve suyu daha var.
Alayım senin için hadi. Niye her yere gidiyorsun? Dur ya. Koşma koşma dur.
Oo, Orti burada biraz daha badem suyu var.
Korkuyorum oğlum ben. Ben şu an var ya fena korkuyorum ya.
<laughs>
Hiçbir şey yapasım yok ya. Dur lan yavaş git.
Yalnız kaldın Orti.
Nereye girdin?
Düz gittim Orti.
Ha, gördüm.
Ananı avradını kayboldum. Bir şeyler oluyor. Biz nereden geldik? Nereye gidiyoruz? Bura çıkmaz.
Ee,
Ben deliriyorum.
bir sürü badem suyu var iç. İyi misin?
Orta ışık tutsana ya.
Abi tutuyorum ben sana ışık.
Hiçbir şey görmüyorum ışık hakkında.
Al sana ışık işte.
Orti sol sol mu? Orti ben
Çok gerildim ya. Buraya daha demin girmedik mi? Girmemiş miyiz?
dümdüz koştum Orti. Bura nereydi? Bura çıkmaz ortaya.
Oğlum girdik mi? Girdik ya buraya. Yine aynı yerleri dolaştırdın bize.
Tamam, buradaki badem suyunu alıyorduk.
Evet, sonra buradan geri döndük.
<sighs> Çok çıkış kapısıydı o kapı ya.
Evet. Şimdi başka bir yol bul bize artık.
Ben soldan mı gitmiştim sağdan mı?
Vallahi gerildim. Sol değildi herhalde. Soldan gel, soldan gel.
Kesin çıkmaz.
Sol çıkmaz. Abi nerede ya? Vallahi yoruldum ya.
<laughs> Orti ben diğer yoldan dümdüz koştum.
Ananı bacını. Bak deliriyorum ben.
Orta bir sürü badem suyu var. İç.
Evet.
Orta burada bir oda var. Gel buraya.
Dur lan. Elimde fener bile yok. Badem suyu içtim. Hı.
Hey adamım.
Evet adamım geldim.
Adamım burada cızırtı var.
Bakayım. Ha, tam o benim aradığım cızırtı bu.
Adamım el, fener, el fenerleri buradan sonra işlevsizdir yazıyor kağıtta.
Oha. Niye?
Bu ne abi? Lidar tarayıcı. Orta kırmızı bir şey var tarayıcıda.
Orada. Elimize mi alacağız bunu?
Evet, alınca kırmızı bir şey var tarayıcıda.
Yeşil var bende. Dönüyor böyle.
Yeşil sensin galiba. Orti ben gidiyorum. Fener tutsana bir Orti. İşlevsizdir dedi ama tutalım biz.
Suyum.
Bana ne tut.
Bekle.
Yok Orti bayağı işlevsiz. İkna oldum şu an Orti.
Bayağı bir işlevsiz hem de. Orada karanlığın içinde yol mu bulacağız şimdi biz? Dur şu lider, lideri.
Orti lidarı ben bir elime alayım. Ee.
Benim de elimde.
Aa sol tık yap. E ben böyle yol bulamam ki.
Ananı bacını.
Ben böyle abi ben böyle yer yön. Orti duvarlara duvarlara giriyorum ya galiba.
Kırmızı gösteriyor buralar.
Buradan gitsem.
Arkaya mı gideceğiz acaba? Ama arka ışık fenerli yer. E başka yol yok ki.
Ne bileyim Orti ben bir yerleri taradım girdim bir yere.
Nereye girdin lan bensiz?
Ne bileyim Orti benim girdiğim yer hakkında hiçbir fikrim yok yani.
Ha, ben de bir yere girdim.
Orti ayrılıp bulacağız.
Ha, sen buradasın. Evet gördüm seni.
Labirent gibi bir yerdeyiz biz.
Yo ben ayrılmam.
<laughs>
Evet, kırmızı gösteriyor. Burası da demek ki çıkmaz yolmuş.
Yok. Galiba senin taradıkların kırmızı, benim taradıklarım mavi görünüyor. Çok değişik bir teorem. Orti bir şey geliyor bize.
Gelmiyordur.
Ben de radarda az önce kırmızı bir şey çıktı da.
Kırmızı bende de çıkıyor zaten.
Ben korkarım öyle şeylerden.
Aa kırmızı evet radarda kırmızı bir şey var. O canavar mı demek oluyor yoksa?
Ne bileyim Orti ben pıstım. Geliyor bayağı geliyor şu an.
Aa baya baya geliyor yakınlaşıyor. Uzaklaştı. Yakınlaştı. Canavar olduğuna emin miyiz? Ananı bacını yine deliriyorum ben.
Orti ben götüm götüm ilerliyorum.
Benim içmem lazım dur.
Orti biz, benim gözüm şey oldu.
Ben mal oldum.
Biz buradan nasıl çıkacağız? Sen misin lan o?
Evet.
Sen değilsin o.
Benim.
Sen misin o? Oğlum çok kork.
Görüyorum ben seni.
Çok korktum Orti.
E kaldık burada oğlum biz. Biz nasıl, bu nasıl bir bölüm ya?
Orti burada bir giriş daha var. Sen burayı görmedin mi?
Bu nasıl? Yok görmedim. Neredesin lan?
Orti sağda bir şey var.
Ulan bunu nasıl aklına getirip oyun yaptın? Sen nasıl bir manyaksın? Sen kimsin? Bu oyunun sahibi kim?
<laughs>
Orta yine kırmızı şey çıkıyor radarlarda.
Orti, Orti çok yakın. Ben ses yapmıyorum Orti. Aşırı yakın. Önümüzde. Ben sol odaya kaçtım.
Ben gidiyorum direkt abi.
Ben seni de görüyorum. Siz bayağı karşı karşıya gelmek üzeresiniz.
Bu nefes sesi kimden geliyor artık? Oh, her neyse. Bir şeyler bir şeyler dedi benim adam.
Orti o nefes sesi...
Ortaya bastıkça her yer ışık oluyor. Ananı sikeyim.
Bu nefes sesi kimden geliyor? Artık her neyse beni duymaması için sessizce.
Evet benim yanımdan geçti gitti, bir daha geçiyor. Bir daha geçti, bir daha geçiyor. Sürekli geçiyor. Yeter artık, bırak beni. Bir daha geliyor. Oye.
Ee, Orti böyle yan yana.
Buradan nasıl geç? Bu her yer aynı yeri turlayıp duruyor. Orta yukarılara yukarılara her yerlere sol tık yap.
Orti,
Her yeri aydınlatıyor bu. Orada yine geliyor bu.
Orti yan yanayız. Sakin ol. Ben C T R L'e basıp bekliyorum. Geçsin önümüzden gitsin. O geçtiğinde biz de ileriye doğru girelim.
Kalp krizi geçirebilirim ha. Kalp krizi geçirebilirim. Çok vahim durumdayım şu an.
Orti bence onun gittiği yer çıkış. Ben buradan bastım gittim. Ee, ben onu geçtim Orti.
Ben çıkmaz bir yere girdim. Evet.
Aynı yerdeyiz Orti. Aynı yere geçmişiz.
Aa, çıkmaz bir yer burası. Orta sağdan devam etmemiz gerekiyor. Sağı ışıklandır orta. Ananı bacını. Yine deliriyorum ben. Oğlum ben niye bu kadar çok deliriyorum ya?
Orti sıkıntı yok. Orti ben de deliriyorum şu anda.
Son badem suyunu içiyorum.
Ben ben bir tane badem suyu patlattım Orti.
Evet.
Devam ediyorum yoluma.
Tamam. Işıklandırıyorsun değil mi her yeri bak. Ben her yeri ışıklandırıyorum geçerken bak.
Yok Orti her yeri yapmıyorum. Yani yaptığı kadar.
Ben her yeri yapıyorum ki yol belli olsun kardeşim. Biraz adam ol ya. Benim ışıklar mor oluyor.
Orti burada bir sağ yol var, bir düz yol var. Ben sola gidiyorum, sen düz git.
Git. Abi ne kadar değişik bir oyun. Kafayı yersin ya. Orta seninle aynı yere gelmişiz lan.
Evet ben sola sen düz dedim. Bak çıkmaza girdik galiba.
Evet. Geri dön, geri dön, geri dön.
Artık gözüm şey oldu. Buranın girişi.
Ben mal oldum.
Burada bir de sağdan bir giriş var.
Sağdaki girişi görmedim ki ben. Benim şu an hiçbir şey görünmüyor benim gözüm.
Orti peşimde misin?
Hiçbir fikrim yok. Nerede olduğunu bilmiyorum ki.
Ben bir yerlere girdim. Çok enteresan yani. Gördüğüm her kapı delikten giriyorum şu an ortaya. Aa ben içgüdülerime güvenerekten her yere giriyorum.
Evet, ben bir çıkmaza daha girdim. Farklı bir çıkmaz ama. Hep girdiğimiz bir çıkmaz değil. Of gözüm ma ma mal oldum ya. Konuşamıyorum bile bak. Gözümle ağzıma sirayet. Böyle bir mallık yok. Kör olacağım ya.
Bura çıkmaz mıymış lan? Tamam bura değildir.
Evet. Orta sana bıraktım ben bu ananı bacını burada. Yanımda geçti. Yanımdan geçti. Allah'ın belası köpek. Her yere de girmişiz ya.
Oğlum nerede bu çıkış ya?
Ulan üstümden geçti lan. Üstümden geçti lan.
Oğlum nerede bu çıkış?
Yok çıkış mıkış yok işte. Burada kaldık. Bu şey Escape the Backrooms bu intihar ettirmeli oyunlardan mı?
<laughs> Olabilir Orti.
Aa, abi balina gibi bir şey herhalde bu. Bu bizim beynimizle oynuyor şu an. Bileklerimizi keseceğiz ha. Yani ben böyle bir oyun görmedim. Aha yine mal oluyorum. Ben orta ben delirmekten öleceğim.
Sakin. Orti ben de deliriyorum şu an.
Badem sularım da bitti çünkü.
Benim var daha da. Ha pembe oldu benim radarım.
Benim de radarım pembe zaten de.
Benim maviydi pembe oldu şu an her yer.
Hala çıkışı bulamadık.
Aha çıkış.
Ah çık Allah aşkına çık oradan.
Oh be.
Çok deli de oldum ben. Allah'ım sana şükürler olsun.
Orti çıkamıyorum, ölmen lazım. Neyse sen öl çıkarsın.
Öyleyim mi ben?
Sen ölmeden çıkamıyorum galiba.
Aha öyle mi? Beraber mi olmamız lazım?
Ee, gel ben seni ben hiçbir dostumu arkada bırakmam.
Aa, canavar.
Ben seni almaya geliyorum.
Canavar. Oo, oğlum.
Heh,
Şu ulan deli olsana bir. Üf, nasıl bir kafa. Her yer rengarenk göz. Göz möz kalmıyor.
Ben öldüm. Delir, delirerek öldüm ama.
Ne diyorsun ya? O zaman ben çıkıyorum ortaya.
Çık.
Nasıl bulduğumun hakkında gram fikrim olmayan çıkıştan çıktı.
Sonunda. Sonunda.
Benim gözlerim şey oldu.
Allah'ım. Şey ne şey ne?
İşte tarif edemiyorum.
O ne?
Nereye geldik?
Hop hemşerim neredeyiz ya? Yine bambaşka bir yerlere geldik. Bakayım burada ne var?
Ananı avradını.
Üst kata çıkıyoruz. Alt kata inme yeri var. Bu geçen bölümdeki gibi bir sürü inme yeri mi? Üst kata...
Badem suyu var burada.
Üst kat... Oğlum bu ne?
Orta tekneler var. Orta video kaç dakika? Orta yirmi üç dakika olmuş kafi ya.
Ortaya Orta hadi gidiyoruz. Gide... Teknenin üstünde veda edelim arkadaşlar. Hadi nasıl gideceğiz?
Orta galiba tekneye F basarak biniliyordur. Başka hiç... Evet ben bindim orta.
Aa, tekne bizi gidiyor.
Arkadaşlar Backrooms'un bir bölümünün daha sonuna geldik.
Evet. Evet arkadaşlar, ehliyetiniz yoksa tekne de sürmeyin, araba da sürmeyin diyerek size bir kamu spotu yaparak hepinize Escape the Backrooms'tan ciao ciao.
Hepinize ciao ciao.